Başarılar dilerim.
Ben de.
Çocuklar, turnuva hepimize hayırlı olsun. Adil bir müsabaka olmasını dilerim. Unutmayın, kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Önemli olan öğrenmek. Rakibinize yenilmektense hırslarınıza yenilmekten korkun. Herkese başarılar.
Dedi hocaların en filozofu.
Ben de birkaç bir şey söyleyeyim değil mi? Sonuçta turnuvanın mimarı benim. <laughs> Sevgili çocuklar. Böyle karşılaşmalar iyi olanı ortaya çıkarmak için yapılır. Peki, iyi olan nasıl anlaşılır? Kazanarak. Kazanmanın da iki yöntemi var. Bir, kendi aklından faydalanmak. İki, başkasının akılsızlığından faydalanmak.
Voltaire?
Aynen. Hadi o zaman başlayalım. İyi olan <laughs> kazansın.
Bir dakika ya. Benim rakibim yok. Rakibim nerede? Göremiyorum, nerede? Aa, buradaymış.
Hazır. Çek. Bırak.
Şimdi gördün mü?
Ne oldu? Yüzün bayağı solgun. Rakibin erkek diye korkuyor musun?
Burada erkek ya da kız yok Evrencim. İyi kemankeşler ve kötü kemankeşler var.
Hazır. Çek. Bırak.
Bu nasıl hileli ok ya?
Sen ikincisisin.
Hayırdır? Geçen de yeni doğmuş ceylan gibi bacakların titriyordu. Bu özgüvenin nereden geliyor acaba?
Birazdan görürsün. Filmin sonunu söyleyip sürprizi bozmayayım.
Hazır. Çek. Bırak.
Ne oluyor be?
Ama o oklar hileliydi.
Filmin sonu gerçekten çok acıklıydı. <laughs> Neyse, en azından karşımda titremeden durabiliyorsun artık.